Evet arkadaşlar, bugün size G L C üç seksen C G yeşil lazer hizalamayı göstereceğim Bosch marka. E, kutuyu ben açtım. Bu sıfır bir üründür. E, kutunun içinden çıkan işte bir tane koruma e, paketi. Bunu içine koyuyorsunuz. Taşıyacağınız zaman eğer isterseniz kutuyu taşımak istemezseniz, arabada taşımak istediğiniz zaman bunu bu şekilde bunun içine koyuyorsunuz. Bu şekilde taşıyabiliyorsunuz. Bu G L L üç seksen C vardı bende, yeşil, e, kırmızı lazer. Ondaki kutu bundan daha sağlamdı. Buraları daha sertti böyle. Tam böyle kalıp gibi duruyordu. E, bunun haricinde kutunun içinden çıkan on iki voltluk bir tane akü, akü vardır. on iki volt, iki amper. E, onun haricinde aküyü şarj etmek için şarj ünitesi. Onun haricinde bir tane de B M bir vardır. B M bir tutucu diye geçer bu. Arkadaşlar şu şekilde şurada gördüğünüz gibi yükseltmek için kilidini şurada kilitliyorsunuz. Burada da açıyorsunuz. Burada açtığınız zaman şurada çevirme şeyi vardır. Çevirdikçe bu yukarı doğru ince ayar yaparsınız. Kilitlemek istediğiniz zamanı da şunu şu şekilde yaptığınız zaman kilitler. Bir de bunun haricinde kullanılabilen bir tane daha aparat vardır. Bu da buna monte olur. Şu şekilde monte edersiniz. Hmm, aynen şu şekilde. Bu mıknatıslıdır. Bunu metal yerlere monte edip hiç şey yapmanıza gerek yok. Ee, bir yere sabitlemenize gerek yok. Metal bir aksam varsa oraya koyarsınız. Orada yaparsınız. Bunun da arkası mıknatıslıdır. Yani bu bunu karşılıyor. Ama şurada bir girmek için soket yeri de vardır. Şurada şu şekil bunu içine sokuyorsunuz. Şekil sıfırı bu. Bu kısmı da şu gördüğünüz kısım, o da asma tavanda C'lerin olduğu yere monte etmek için şu şekilde veya başka bir türlü ince bir yer varsa, yani bunun gireceği yer böyle bir saç kalınlığında ince üç dört milimlik beş milimlik bir yer olması lazım. Onu o şekilde koyduğunuz zaman işte asma tavanda yukarıda e, lazeri kullanabilmek için şu kısmına gördüğünüz şu alt kısımdaki paso kısmı girer. Bir de burada M on dört vardır. E, o da ayrı bir aparat kullanmak isterseniz. Gördüğünüz gibi içinde çıkan, kutu içinde çıkan bunlar. Lazerimize baktığımız zaman da lazerimiz böyle üç taraflı yeşil çizgi atabilen, e, kendinden hizalayan bir lazerdir. Bunun içinde az bir aküyle gönderiyorlar tabii ki. Şu şekilde. Bunun bir de içinde iki tane pil girip böyle kalıbı olan vardır. Yani akü olarak kullanmazsınız. Sadece pili giren bir tane aparatı vardır. Aynı bu şekilde kullanırsınız. Pillidir yani, öyle diyeyim. Şu şekil takarsınız. Taktıktan sonra açma e, butonu şuradadır. Gördüğünüz gibi. Bir tane kademe açtığınız zaman lazer sabit olur. Hizalama yapmaz. Çizgiyi nasıl çevirirseniz o şekilde yapar. İkinci yaptığınız zamanı lazerin kendinden hizaladığını görebilirsiniz. Ve lazer hizalamada yamuk durduğu zamanı öter. Yani beni düzelt der. Siz de ona göre buna birazcık e, düzeltme işlemi yapmanız gerekiyor. Onun haricinde üstündeki düğmelere baktığımız zaman şunu şöyle kapatayım. Şurada Bluetooth vardır.
Burada da lazerin çizgilerini e, ayarlama işlemi vardır. Yani yatay, dikey. İşte dikey iki tane vardır. Yatayda bir tane vardır. Üç çizgidir. E, onu da şu şekil göstereyim. Böyle bastığımız zamanı bu birinci çizgi yatay çizgiyi. Şu bastığımız zamanı şöyle göstereyim, duvara vursun. Dikine çizgiyi. Şöyle yaptığımız zaman iki tane dikine çizgi olur. Gördüğünüz gibi artı şeklinde olur. Bir daha bastığımız zaman hepsini açar arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz yeşilin çizgisi bir tane böyle atar, bir böyle atar, bir de böyle atar. Yani üçü bir arada kullanması çok nadir yani. Bu da çizginin şu gördüğünüz de çizginin kuvvetini arttırır. Şu şekilde yapayım. Bak şurada lazer şu an çizgisi yeşili biraz kısıktır. Biraz daha bir sefer bastığın zaman daha da onu kuvvetlendirir. Yani bu artık karanlık yerde çalışmazla, aydınlık yerde çalışmazla fark eder. Bir de burada kal vardır. Kalda işte hassasiyet koruma diye geçiyor. Bluetooth'u vardır. Bluetooth'da ne işe yarar? Onu da şöyle anlatayım kısaca kapattıktan sonra. Bluetooth'u, e, bunun bir apps'ı vardır. Bunun apps'ının telefonunuza indirirsiniz, akıllı telefonunuza. Ondan sonra buradan telefonunuzla bunu eşleştirirsiniz. Bunu açtığınız zaman Bluetooth'u açık olması lazım. Telefonunuzun da Bluetooth'u açık olması lazım. Sonra Bluetooth'tan o apps'ın içinden bunun lazer çizgilerini işte enine, boyuna, yatayına onu e, açıp kaparsınız. Bir de bunu kapatmaya açmaya yarar. Yani lazeri kapatmaya açmaya yarar. Ama makineden kapatmaz. Makinede açık durur. Sadece lazerler çalışmaz. Yani illana kapatmak istediğiniz zaman illana şuradan şunu şöyle yapmanız lazım. Mesela şu şekilde e, açık durur. Ama telefondan kapattığınız zaman lazeri keser. Ama içindeki şeyi kesmez. Yani onu kapatmanız için buradan yine gelip şu şekilde kapatmanız lazım. O da diyeceksiniz neye gerek? Şöyle bir durum. Lazerle ince bir ayar çektiğiniz zamanı lazer çizgisini mesela hizalayacağınız yere koyarsınız. Ondan sonra çalışırsınız. Bir işte bir yirmi dakika, yirmi beş dakika, onun zamanını bilmiyorum. Değişebiliyor yani. Benim kırmızı, kırmızı lazerde mesela on beş yirmi dakika sonra kendi kendine lazer kapanıyordu. Otomatikman kapanıyordu yani güç tasarrufu olsun diye. Bir sefer onu açmak için gelip bu düğmeye basmak zorunda kalıyordum, lazer düğmesine. Basınca da o ince ayar kaçıyordu. Kaçtığı için bir daha ayarlamak zorunda kalıyordum. İşte bunu telefondan yaptığınız zaman buraya dokunmadan o lazeri bir daha aktif hale getirmiş oluyorsunuz. O yüzden veya şöyle bir durum da var. Mesela yüksek tavanlarda çalışıyorsunuz. E, oraya çıkıp o lazere bir de basmak için merdivene çıkmanız lazım. Ayar yapmanız lazım. Ama telefonunuzda bu apps olduğu zaman işte bu Bluetooth yardımıyla onu açıp kapayabiliyorsunuz. Yani lazerin genel anlamda şeyi budur. E, kutu açılımında anlatabileceklerim. Yeşil lazer, kırmızı lazer farkını sorarsanız da kırmızı lazer gündüz ışığında biraz daha zayıf.
zayıftır. Yani tam böyle e, hele mesafeler uzadıkça görünmesi biraz daha zordur. Ama yeşil lazerde bu biraz daha belirgindir. Kullanması daha rahattır. Yani göz daha çok bunu algılıyor. Ha bir de şöyle bir aparatı vardır. Bu aparat da işte bunu uzakta taşıyıp yani lazerin tam böyle zayıf gözüktüğü yerlerde bu çizgi üzerinde daha rahat gözükür. Taşıma aparatı diye yani çizgileri bir yerden bir yere taşırken işte götürürsünüz o çizgiye yakınına bunu. Yani şu şekilde bir açıp bakalım. Şu şekilde yani. Ortalarsınız. Ondan sonra bunu götürüp ışığın zayıf olduğu yerlerde daha net gözükür bu. Bu şekilde. Yeşil lazerin tanıtımı budur. L-Box kutu, akü şarj cihazı, B M bir tutucuları. Bu tutucular iki aparattır zaten. Yani bunu genelde asma tavancılar çok kullanır. Şu şekilde çıkar. Kutuya koyması. Bunun da kendi mesela ileri aşağı inmesi vardır şu şekilde. Şu şekilde öne çıkar. Şuradan da bastığınız zamanı monte kısmı. Bunu da kutunun içine şu şekilde koyuyoruz. Bir de bunun haricinde B T elli dedikleri bunun kendi ayağı vardır. Tripod ayağıdır. bir buçuk metre yüksekliğinde. Zaten B T yüz elli diye geçer bu. Ee, bunun da aparatı şurada bir aparatı vardır. Bunu çıkarırsınız şu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi. Bunu gördüğünüz gibi şuraya monte edebiliyorsunuz. Şu arkasındaki demiri tutuyorsunuz. Ölçü geçiyor. Yoksa bu devamlı döner. Yani şu. Bu da dediğim gibi hemen dört e, cıvata şeydir. Ama bunu, bunu önce buna monte ediyorsunuz. Şu şekil. Bunu buna monte ettikten sonra monte ettikten sonra şuradaki gören kutunun olduğu yere önce çıkarayım. Sanki monte edilmiş gibi. Şurada bir açma yeri vardır. Açıp şuraya koyuyorsunuz. Kapattığınız zaman onu kilitliyor. Tabii bir dahaki videomda bu lazeri tam nasıl kullandığımı e, duvarda, ben genelde fayans seramik işlerinde kullanıyorum. E, yani mastar kullanmadan fayans seramiği lazer çizgisiyle götürüyorum. O zaman e, dört, dört çizgimde yani duvarları döndüğüm zaman çizgiler hepsi birbirini tutmuş oluyor. Mastarda bazen kaçma oluyor. Lazerde en azından onun tam olarak nereye gittiğini görüyorum yani. Müdahale edebiliyorum yani. E, asma tavancılarda, asma tavanda çok işe yarar. Şap atmada çok işe yarar. Bir yere bir şey monte ettiğiniz zaman düz bir çizgi yakalamak istediğiniz zaman onu kendinden lazerliğe yarar. Yani kapı montajında, alüminyum montajında, televizyonu bile monte ederken yani duvara bunu bile kullanabilirsiniz yani. Tablo, mablo ne asmak istiyorsanız yani. Her şekilde kullan. Yani yararlı bir malzeme. E, genelde e, fayans, seramik ve e, asma tavancılar daha çok bunu kullanır. Bir de şap atan, şap atan arkadaşlar kullanıyor. Öyle değil. Bugünkü tanıtım videom böyle. İkinci bir videomda bunu daha tam teşekküllü bir şekilde anlatacağım. Nasıl kullandığını anlatacağım. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar.